Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videoda uçuş tahtasını okuyabilmeyle alakalı birkaç bir şey söyleyeceğiz. Arının açıp içini kontrol etmeden aslında uçuş tahtasını gözetleyerek kovana bal yahut polen gelip gelmediğini az çok kestirebiliriz. Özellikle böyle arıyı açmamak gereken, arının açılmaması, kapağının kaldırılmaması gerektiği dönemlerde bu uygulanabilir. Arıyı açıp bakmadan dışarıda ne geliyor ne gelmiyor bunu anlayabiliriz. Çünkü arı uçuş tahtasından biraz gözlemlediğimiz zaman bal getiren yahut polen getiren arı belli olduğu için kovana örneğin mesela 10 tane arı girdiği zaman 10 tane arının kaçı polen getiriyor, kaç tanesi balla geliyor mesela bunu tespit edip çevredeki bal ve polen durumu hakkında az çok bilgi edinmiş olabiliriz. Mesela şu an bu kovanda bak şu mesela en son giren arı polenle girdi. Mesela bakın belli oluyor, görünüyor zaten polenle gelen. Boş gelenler de genelde <clears throat> çevrede hala burada bile az çok, yani az da olsa bal bulabiliyor arı. O boş görünen herhangi bir ayağında polen olmayanlar da dışarıdan az bir şey bal bulup bal getirmiş olanlar. Mesela polenli geldi, bir tane ballı geldi. Hatta bazı polen ve bal getiren arılar her zaman değil ama hepsi değil tabii ki, ama mesela birkaçı böyle tahtaya konamayabiliyor. Mesela şuralara falan düşüyor, şu yerlere yahut şu kenarlara, altlara düşüyor. Bundan da polenin yahut balın ağırlığını anlıyoruz. Bu şekilde tahtaya bakarak bal sezonunda mesela özellikle bal döneminde belli zamanlarda arıyı açmak çok iyi değil. Yahut kışın arıyı açmak çok iyi olmuyor. <coughs> Eğer ki stoğunu, özellikle de kışın stoğunu arının güzelce ayarladıysak polen geliyor mu dışarıdan, işte ne geliyor ne gelmiyor bunu öğrenmek için kovanı açmamıza gerek yok. Bu şekilde tahtaya bakarak uçuş tahtasını gözlemleyip arının dışarıdan ne getirdiğini, neyi ne kadar getirdiğini az çok anlayabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.